Önüne bak.
7000 metrekare kapalı alanımız var. Vaziyet planında göreceğiniz üzere. 10.000 metrekare de peyzaj alanı var. Peyzaj alanı bizim açımızdan çok değerli çünkü peyzaj alanı aynı zamanda kültürel bir alan. İçerisinde çok sayıda söyleşinin, konuşmanın, konserin, açık hava etkinliklerinin yapılacağı bir alan olacak. 17 tane silomuz olduğundan bahsetmiştim. Bizim en uçtaki 2 tane silomuz kafe hizmeti verecek. Arkasından gelen 5 silo büyük silolar Çubuklu Dijital Sanatlar Müzesi olacak. Ars Electronica ile bir anlaşmamız vardı. Bir önceki ziyaretinizde size ifade etmiştik. Ona yakın uluslararası dijital sanat art yapan sanatçının katılımıyla çok özel bir sergi hazırladık. Oldukça etkileyici bir sergi. Hemen alt kottaki 4 siloda Çubuklu Doğa Bilim Müzesi olacak. Hemen sağ tarafta gördüğünüz dünyanın oluşumu, insanlığın ve canlıların gelişimi odaklı, özellikle çocukların bilim alışkanlığını ve bilim keyfini harekete geçirecek özel bir sergi hazırladık. Her siloda yeni bir resim, dijital resim var. Sanatçıların ortaya çıkardığı bir resim olacak, bir bilim merkezi olacak ve öndeki 4 siloda çocuk oyun alanı, hemen alt tarafta gördüğünüz aydınlatılan çocuk oyun alanı peyzajın bir parçası şeklinde ilerleyecek. Aşağı kısımda bulunan hangarlarda da çoklu fonksiyonlarımız olacak. Şu an içerisinde bulunduğumuz alan yaklaşık 800 metrekare kütüphane alanı. 150'ye yakın aynı anda kullanıcıya hizmet verebilecek bir alan. Yan tarafta gördüğümüz alan düzenli bir şekilde atölyelerin, etkinliklerin yapılacağı bir alan olacak. Hemen soldaki birazdan gezeceğimiz hangarda Beltur Kafe olarak hizmet verecek. Bizim bu metal ağırlıklı imalatları yürütürken oluşturduğumuz geçici yapıyı da biz geçici olarak korumaya devam edeceğiz. İçinde bir metal heykel sanatçısı heykel üretimi yapacak ve bu heykel prosesinde bu alanı gezenler görmüş olacak. Hem de Çubuklu'ya heykel kazandırmış olacağız. Çok özel bir alan. Biz hem Beykoz'a büyük hizmeti olacak bir alan. Aynı zamanda Beykoz civarındaki bütün ilçelere aslında kültürel ve sosyal anlamda çok sayıda hizmeti olacak. İçerisinde müzesi, kütüphanesi, çoklu fonksiyonuyla hoş bir dönem geçireceğimizi düşünüyoruz. Son aşamasındayız başkanım, iç mimari uygulama aşamasındayız. 10 Mart tarihinde çok özel bir şölenle sizlerin katılımıyla açılış yapmayı hayal ediyoruz.
İnşallah. İstinye Çubuklu'da aynı zamanda aslında kolaylıkla Avrupa yakasının buraya geçişini de sağlayacak.
Tabii. Yararlanabilir.
Dolayısıyla zaten orada da çok güzel bir Bizim şehir hatlarının güzel bir kafe, kitap kafe tarzı bir yeri var.
Vapur kafesi var.
Dolayısıyla aslında sosyal bir alana dönüştü. Burada da en sorunlu şey bir sosyal mekan eksikliği, halkın inebileceği özellikle bu bölgede Çubuklu, işte ne bileyim Paşabahçe, Beykoz, hani bu anlamda çok özel bir yer.
Kesinlikle öyle. Evet.
Anadolu Hisarı'ndan sonra burası böyle çok etkin bir nokta ki Anadolu Hisarı çok dolu dolu bir yaz geçirdi.
Kesinlikle. Burası önemli bir nokta oldu. Gerçekten öyle.
Sağ olsun arkadaşlarımız hem İBB Miras markasının Oktay Bey'in de ifade ettiği gibi özel noktalarından birisi. Çünkü bu silo dönüşümü çok nadir örneklerinden birisi yani.
Evet.
Başkanım, özellikle Anadolu Hisarı'nda bir amfi oluşturulması, bu amfide kültürel sosyal faaliyetlerin yapılması, Rumeli Hisarı'nda insanların özlediği etkinliklerin Anadolu Hisarı'nda olması, Silo'yla olan bağlantısı, yakınlığıyla aslında yeni bir kültürel zon oluşturulmuş oldu. Bizim sizin özellikle gelecek dönem ikinci 5 yıl vizyonunuzda ortaya koyduğunuz İstanbul'un kültürel fonksiyonu biz zonlara bölmek ve kültürü aslında kentin bütün çeperine yaymak açısından iyi bir örnek olmuş oldu. Beykoz Kültür Zonu çok aktif bir şekilde İstanbul'a hizmet etmiş olacak.
Aslında ben konuyla ilgili bir soruyla başlayayım. Burası daha önceki yıllarda ne olarak tasarlanmış? Şurayla ilgili benim sorum ama ilgileniyorsanız.
Evet.
Önceki yıllar, çünkü uzun yıllardır burası atıl durumda kalan silolar belli ki. Bu zamana kadar tasarruf neydi, ne oldu? Şimdi böyle bir kültürel ihtiyaç varsa bu zamana kadar neden değerlendirilmedi?
Esasen İstanbul'un ciddi bir talihsizliği bu tür noktalarla ilgili alınan tavır. Yani örnek, acaba Atatürk Fidanlığı Büyükdere'de 250 bin metre Boğaz'ın kıyısında niye çürümeye terk edildi? 13 yıl, 14 yıl, 15 yıl. Büyükşehir Belediyesi dönemi, bizden önceki iktidar dönemi, merkezi irade, yerel irade aynı, hani Sayın Cumhurbaşkanı da diyor ya, aynı kulvarda. Ya da Atatürk Kent Ormanı niye öylesine kaderine terk edildi? İçine bir tek insanın bile girmediği, yürüyüş yapmadığı bir saha noktasında değerlendirildi. Değerlendirilmedi ya da öyle diyelim. Ya da burası yani bu tabii hem sorulması hem sorgulanması, bir başka tarafı da var. Bence irdelenmesi gerekir. Başka bir B planı mı, C planı mı, D planı mı var akıllarda geçen ya da gezen ki bu sahalar çok kıymetli yerler. Yani Boğaz'a bakan işte hem Beykoz'daki bu yer hem az önce bahsettiğim Büyükdere Fidanlığı, açıkçası İstanbul'da bunun örnekleri ya olur mu canım demeye hiç gerek yok, oluyor. Yani İstanbul'un hemen sahillerine bakın, Koca koca yapıları, binaları kamu arazilerine nasıl dizildiğini görürsünüz. O bakımdan biz buraları vatandaş lehine, halk lehine dönüştürme gayretinin işte bu tarz bir sonuca evrildiğinde artık yüzyıllar boyu vatandaşa ait yerler pozisyonuna dönüyor. Biz sadece iyileştirmiyoruz, ihya etmiyoruz, kullanım fonksiyonunu vatandaş lehine tasarlıyoruz. Birkaç insanın mutlu olacağı bir sahada bu tarz yerler olabilir. Ya boğaza açık bir yeri imara çıkarmak kolay falan, zor, yapılır mı yapılmaz mı? Vallahi yapıldı. Yani bu ülkede birçok şey yapıldı. Bu bakımdan biz bu tür yerleri yıllarca böyle metruk duran, geçmişte sadece petrol tankerleri, yakıt tankerleri olarak petrol ofisinin kullanımına tahsis edilmiş bu alanlar şimdi kültür, sanat, çocuk, yaşam, kadın, genç ve işte az önce söylediği gibi arkadaşımın hem Anadolu Hisarı hem burası Beykoz halkı için bir kültür sanat bölgesi. Bir yanıyla da Beykoz tabii aynı zamanda bir öğrenci kampüsüne de döndü. Çünkü burada çok yakın bölgede Marmara Üniversitesi, Boğaziçi Üniversitesi, Beykoz Üniversitesi, Alman Üniversitesi, Türk-Alman Üniversitesi gibi üniversiteler var. Bütün bunlar aslında yoğun da bir üniversite göçünü buraya taşıyor. Dolayısıyla buralar Beykoz halkıyla birlikte Beykoz'u kullanan çok kıymetli öğrencilerimiz için de değerli fonksiyonlara dönüştürüldü. Yine Beykoz'da inşallah hem biz hem inşallah belediye başkanı adayımız Sayın Köseler, Alaaddin Köseler önümüzdeki dönemde işbirliği içerisinde güçlü dönüşümleri, kabiliyetli Beykoz projelerini yapmaya devam edeceğiz.
Boğaz'da imar çıkarmak kolay mı?
Tabii ki yasaya bakarsanız çok zor. Ama işte İstanbul Boğazı'nın tam böyle dibinde, Üsküdar Camii'nin önünde bir gecede yıkıma gittiğimiz bir kafeteryanın uydurma yapısının olduğu yere Şehircilik Bakanlığı imar çıkardı bir gecede. Yani bunu da hangi yetkiye dayanarak çıkardı Sayın Bakan o dönemde? Müsilaj döneminde Marmara kıyılarının imar yetkisini ve adaların imar <laughs> yetkisini bir kararnameyle İstanbul'un elinden alarak bakanlığa geçirmişlerdi. Yani müsilajla imar yetkisinin ne alakası var diyeceksiniz. Evet, biz de sorduk kendisine ne alakası var.
Hatta emin olamadı, yok olmaz öyle şey diye bana cevap vermişti. Sonra dönüp ya öyle oldu ama sorun yok, dayanışma içinde oluruz demişti. Bizimle dayanışma değil de tabiri caizse İstanbul'a dayatmayla Kuşkonmaz Camii'nin hemen yanındaki bir kafeteryaya, büfeye imar çıkardılar. <laughs> Yani bu, yani daha ne diyebilirim ki, yani Türkiye tarihinde olmamış bir şey. O bakımdan kafeteryaya imar çıkaran bu koca silolara Allah bilir ne çıkarırdı, onu bilmiyorum yani.
Efendim, dün Murat Kurum'un bu Erzincan'daki maden kazası ile ilgili açıklamaları vardı. Muhalefeti siyasi malzeme yapmakla suçladı. Siz ne söylemek istersiniz bununla ilgili?
Çevre meselesi tabii siyasi bir meseledir. Siyasete bakış, hayata bakışla ilgili bir meseledir. Ama evet, yani ama tabii mesele ağır. Bir ÇED raporu meselesi var. Ve ÇED raporu konusunda işte 21 tane kamu kurum görüşü gerekir. Bu bakanlığa ait değildir vesaire gibi çok ne yazık ki bilgisizce bir yorum yapılmış. Çünkü rapor ya da kurum görüşleri toplanır ama ÇED raporunu Şehircilik Bakanlığı verir. Yani burada bile insanları yanıltan bir açıklama söz konusu. ÇED raporunun altına Şehircilik Bakanlığı, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı imza koyar. O bakımdan evet, kurum görüşlerini toplarsınız ama ondan sonra siz karar verirsiniz. Burada bile hani bu karar bize ait değildir yorumunu duydum. Çok yanlış. Çevre Şehircilik Bakanlığı görevini birçok konuda eksik yapmıştır. Son dönemde çevre adına da iyi bir sınav verilmemiştir. Bu ne yazık ki gözlemleniyor. Bunun birkaç böyle örneğini de verdim ama ben vermeyeyim. İnanın ki vatandaşlar 5 yıla, 6 yıla, 7 yıla baktığında onlarcasını Türkiye'nin her yerinden örnekleyebilirler. Tabii şunu söyleyeyim, yani daha dün Kanal İstanbul meselesinde yapacağız diye heceleyen bir akıl, şimdi vatandaşın gündeminde olmayan bizim de gündemimizde yoktur diyebiliyor. Ama bu o U dönüşlerinin uzağında bir yapı değil o yapı. Bu U dönüşünün en somut örneğini dün Sevgililer Günü'nde yaşadık. Yani Sisi mi İmamoğlu mu diyen Sayın Cumhurbaşkanı dün Mısır'da sevgili kardeşim diyerek 14 Şubat Sevgililer Günü'nde Mısır'ı ziyaret etmiştir. Bu U dönüşüne alışkınız ama biz memleketimizin aleyhine yapılması muhtemel bu tür tavır ve davranışları sergileyecek insanlara U dönüşü şansını bile vermeyeceğiz. U dönüşü şansını bile vermeyeceğiz. Onları Geri vitesiyle inşallah ait oldukları yere göndereceğiz.
Sizi Sisi'ye benzetmişti. Onu Sisi mi Binali'ye mi oy diye.
<laughs> Evet, Sisi mi Binali mi? Kendisi Sisi'den yana tercihte bulundu. Onu görüyoruz. Bakalım ne olacak şimdi.
Bir de artık geri sayım çok hızlı olmaya başladı. Yerel seçim de geliyor. Anketler çok konuşulur genellikle.
Evet.
Sizin yapmış olduğunuz bir anket var mı? Oradaki sonuç var mı? Bununla ilgili bir bilgi de verirseniz.
Yani anketlerde elbette bizi memnun edici sonuçları alıyoruz ama şu anda İstanbul'da adaylar daha yeni olgunlaştı, olgunlaşıyor. Hatta olgunlaşma ihtimali de olabilir. Başka adaylar da çıkabilir. Gerçek anketler muhtemeldir ki önümüzdeki haftadan sonra, yani 1-2 hafta sonra daha somut verilerle önümüze gelir. Belki o zaman konuşmak daha doğru olur. Biraz erken buluyorum şu an.
Peki Atatürk Havalimanı Millet Bahçesi ihalesi İBB'nin açtığı dava sonucunda iptal edildi. Bu konu rakibiniz Murat Kurum'a sorulduğu zaman onu İBB'ye soru neden böyle bir dava açmış? İstanbul'da yeşil alan kazandıracaktık. Bu zorlarına mı gitti gibi bir açıklaması oldu. Siz neden böyle bir dava açtınız size soralım.
İstanbul'da yeşil alan kazandıracağız dedikleri akla bakar mısınız yani? Havalimanına bir gecede eskavatörler, kamyonlar bir gecede, hiç kimsenin haberi yok. Ve ihalesiz. Yani bu saldırı ne için? Yani kim için o havalimanını bir an önce kapatalım, yani bir an önce böyle bir telaşla, ya bu cevabı bile çok hazin yani. Çok hazin, bu cevabı bile üzüntü verici. Gerçekten aklı İstanbul'da değil yani. Ve başka bir akılla konuştuğunu düşünüyorum. Muhtemelen kendi iradesi zihninde bu cümleleri kurmuyordur ama dile başka cümleler dökülüyor. Bu mevcuttaki yapının, o bir avuç insanın genelde de tarzı bu. Ne söyleniyorsa, ne anlatılıyorsa, ne dikte ediliyorsa onu telaffuz ediyorlar. Az önce dediğim gibi Kanal İstanbul'a yapılacak. O zaman yarın desin ki yapılacak mesela. Demiyor, diyemez. Şu anda başka bir şey dikte ettiriliyor. Mesele burada, sorun burada ve onlar adına üzülüyorum. Yani bu ülkenin yetişmiş insanları her birisi, onlar adına üzülüyorum yani. O bakımdan mesele Atatürk Havalimanı, yeşil alan, <laughs> 135 milyon metrekarelik havzayı yok ediyorsunuz. Sazlıdere Barajı'nı yok ediyorsunuz. Yeşil alan kazandırıyormuşlar. Bak sen ya. Yani biz İstanbul'un göbeğinde 10 milyon metrekarenin üzerinde yeşil alanları sadece 4,5 yılda zaten kazandırdık. Orası zaten bir havalimanı, boş bir alan. Konuşalım, konuşturalım, vatandaşlarla tartışalım, tartıştıralım. En faydalısı ne, en doğrusu ne, bir sürü konu var. Yani böyle bir konular varken bu süreçlere hiç girmeden paldır küldür. Yani insan utanır. Böyle bir örneği vermez yani. Üzüntü duyuyorum. Hayırlısı bakalım. Göreceğiz daha neler dökülecek dillerinden. Peki, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Anadolu Ajansı.
İşini çöpe attık, şimdi değerli oldu tekrar. <laughs> Bu tabii mozaik işini yapanlara bir şey satardık yani toz boya. Toz boya satardık, işte beyaz çimento satardık falan. Onun için onlara götürdük. Onları da tabii böyle hani tabii mermer kırığı şu bu falan filan. Onlara yapardık. Biz de tabii çok kullanırdık. 70'li 80'li yıllarda hatırlıyorum çocukluğumdan. Sonra bir anda böyle tukaka yaptık bu ürünü. Şimdi inanılmaz keyifli işler çıkıyor. İnanılmaz. Bazen böyle yeni yapılan yapılarda, otellerde falan görüyorum. Ya muhteşem. Onun için tabii Alaaddin Bey de mimar, daha iyi bilir ama bu mimari bu tarz kullanımlara bayılıyorum. Yani evet.
Özellikle dönüşüm projeleri için çok anlamlı oluyor başkanım.
Evet, çok anlamlı.
Çok da estetik oluyor.
Aynen.
Size yaptığımız seçkiden birkaç örnek göstermek istiyorum. Ars Electronica'nın şöyle bizim açımızdan şöyle önemli, önemli bir yeri var. Orada Ars Electronica'da bir belediye iştiraki olarak doğmuş ve artık dünyaya dijital sanat ihraç eden çok özel bir kültür kurumuna dönüşmüş. Onlarla İBB kültürün, İBB mirasın ve sizin vizyonunuz anca bu kadar kısa sürede bir birliktelik doğurabilirdi. O açıdan anlamlı bir birliktelik oldu. Açılışta yetkilileri de gelecek. Çok özel seçkilerinden bir seçki yaptılar. Özellikle siloların içerisinde, bir endüstri mirasının içerisinde güçlü ekranlarla, güçlü enstalasyonlarla etkileyici olacak. Oldukça ziyaretçi alacağını düşündüğümüz bazı eserlerden birkaç seçki size göstermek istedim. Bu eser bir Türk sanatçının, Pınar Yoldaş isimli sanatçının eseri. Özellikle bu görsel oldukça etkili. Dünyada da çok karşılığı olan güzel bir eser.
Burada sergilenecek. Siloda, ha bu siloda.
Silodaki Dijital Sanatlar Müzesi'nde.
Ha şu dijital sanatın olduğu yerde.
Ama burada özellikle dijital art odaklı oldukça önemli atölyeler olacak başkanım burada.
Atölye olacak. Ha, okey.
Bu binanın
Orayı destekleyici bir atölye aslında.
doğrudur. Bu binanın şöyle bir önemi var. Bu bina tamamen özgün haliyle oldukça estetik, 1930'ların 40'ların mimari karakterini yansıtıyor. Biz FRP dediğimiz teknoloji malzemeleriyle güçlendirdiğimiz için hemen hemen hiçbir duvar eklentisi, bir yapı eklentisi olmadan hem depremselliğini de sağlamış olduk. Güzel estetik bir bina ortaya çıktı.
Yani aslında burada özel bir şey de yapılıyor. Yani bu güçlendirme formunu şu an görüyorum. Hem eski eserlerde hem de bu tarz betonarme yapılarda çok ki bu elyaf malzemesiyle beraber yapılan iş muhteşem sonuçlar veriyor.
Betonarme bina.
Bir de malum bu tarz yerlerde bir milim bile eklenti yapmayı yasa doğru bulmuyor. Bu tür noktalarda aynen öyle olduğu gibi yapıyı taşıyıcılarıyla beraber güçlendirerek Özel bir forma sokuyor.
Alan kaybını
Ben hani bu güçlendirme meselesinin kentsel dönüşümde ayrı bir hat olarak açılımını yapmıştım geçen hafta sunumumda. Bu güçlendirme meselesinin çok kabiliyetli bir mesele olduğunu, belli yapılarda da bunun önüne açıldığı bir işlemi biz de özellikle teşvik edeceğiz. Bu teşviki imalatçı firmalar, işte bu tür malzemeleri üreten firmalar, yapımcı firmalarla böyle entegre yürütmeyi düşünüyoruz. İstanbul Yenileniyor kapsamında. Bu hele hele tarihi eserlerde iyice, iyice işimize yarıyor.
Çok çok pratik bir uygulama.
Süleymaniye'de de özellikle caminin hemen altındaki o eski yapıda da uyguladığınızı gördüm ki mimarisi de özel bir yapı aslında baktığımızda.
Evet. Tasarımımız.
Güzel olmuş, elinize sağlık. Atölye olarak da herhalde dijital sanat atölyesine baktığında tahmin ediyorum İstanbul'da ilk böyle bir atölye olacak.
Teşekkür ederim. Dijital sanat odaklı. İlk başkanım. Dijital Sanatlar Müzesi açısından da ilk olacak hemen.
Bu çevredeki dediğim gibi 4-5 üniversitenin çok yakın hattında bulunduğumuz için mutlak oraların bu tarz bölümleriyle hızlıca diyalog kuralım ve kulüpleri var biliyorsunuz, sanat bölümlerinin ve diğer burayla ilgili birimlerinin, onları da buraya davet edelim. Yani burası üniversite gençliğine ve üniversitelere, hatta üniversiteleri kurumsal olarak da böyle bir işbirliği zeminine taşıyabilirsiniz.
Tabii başkanım.
Arası var.
Muhteşem bir seyir alanı ve
Akşam da çok keyifli olur.
yani içinde çok güzel birimlerin olması da çok etkileyici olacak. Aynı zamanda en ön bölümde çocuklara oyun alanı şeklinde tasarlanması da hani manzaranın en güzelini biz çocuklara vermiş olacağız burada. Halka açık çok değerli bir yer olacak ve ciddi bir sahadan bahsediyoruz. Yani burada 30 bin metrekareye yakın aslında komple bir alanı var.
Yayılıyor tabii.
Muhteşem bir alana dönüşecek. Keyifli bir Beykoz sahasını görüyorum. Yani Beykozlar mutlu olacak ama muhtemelen İstanbul'un her yerinden burayı görmeye gelecek insanlar olacak. Daha önce Gazhane'de yaşadığımız gibi Hasanpaşa'da ya da o mini minnacık, hep söylerim, Moda iskelesindeki o cazibeli insanları çeken duygu, yani küçücük bir çok kıymetli mimarın eserinin verdiği o duygu ve orayı böyle gidip gidip gelen insanlar muhteşem duygu. Muhtemelen buraya da çok insan akacak yani.
Teşekkürler.
Tabii bahçeye de açılacak.
Tam karşımızda önümüzdeki alanda konser ve etkinlik alanı olacak. Şimdi oranın düzenlemesine başladık. Herhalde yaklaşık 10 bin, 12 bin kişinin aynı anda bir konser dinleyebileceği oldukça güzel ve arkasındaki özellikle görsel etkileyici.
Yani Boğaz kıyısında yeni bir konser alanında kazanıyoruz ve Beltur gibi böyle bir hizmet alanında olması muhteşem.
Aynı zamanda şimdi bir kır bahçesi içerisinde bir sosyal tesisin açılışına gideceğiz. Ki o zaman geldiğimizde başkanım ne olur bunu hızlıca açın, çok ihtiyaç var diye meclis üyesi arkadaşlarım da söylemişti. Değil mi Gülay Hanım, öyle konuşmuştuk o zaman. Şimdi orası bitti. Çok şık da bir yer oldu. Yani bugün sucuk köfte mi yiyeceğiz orada? Öyle bir şey var galiba. Döner de mi var? Peki. Sosyal tesislerin o hem uygun tarifesiyle ve o güzelim cennet parçası bir ormanın içerisinde muhteşem bir alan. Burası işgal altındaydı. Bir işletmecisi vardı ve ısrarla çıkmıyordu. Gelir gelmez biz işlemine başlattık. Çıkışını sağladık. Ardından da hızlıca, tabii biraz zaman alıyor bu işler ne yazık ki, hızlıca buranın toparlanmasına ve restorasyonuna başladık. Yani ben sanıyorum öğlen üstü bir vakitte 2'de basına 2.30 mu desek biraz geç gelsinler, sucuk köfte bitsin dermişim. 2'de bekleriz. Sucuk köfte çok güzel bir ormanın içinde hem sosyal tesisimizi görmenizi arzu ederiz. Çok